Tahminimce on oyuncu olması lazım biri. Aa, beş ucuzmuş lan. beş oyuncu. Al. Kaç kaldı? Bir tane de bundan ver. Kahve de alabiliyoruz. Kahveyi pişirerek yediğimizde hız arttırımı sağlıyor. Bunu işte dört tane pişirirsek falan kupa halinde veriyor. Daha uzun gidiyor süresi. Bayağı bir hızınızı arttırıyor. Şunu kullanayım. Bunu da bas. Oh, maxladık abi. Şuradan birazcık da bak, hırsız geldi. Üzerimizde para olduğu için şöyle vuruyoruz bu arkadaşa. Vurduktan sonra kaçın ki bir daha vurmasın. Vursana lan. Polis. Normalde buna yetişemiyoruz. Baya hızlı kaçıyor şerefsiz. Ee, kaçmaması için meşale kullanabilirsiniz. Ee, yani yakarsanız sağa sola kaçışmaya başlıyor. Bunu öldürürseniz de harita düşüyor. Vur la. Oğlum bu polisler niye çalışmıyor? Bu arada şapka düşürdü. Bu şapkayı takarsanız siz hırsız oluyorsunuz. Ee, neye yarıyor derseniz şuradaki şeyleri çalarsanız ee, yani çok yakın olmadıkça gardiyanlar sizi görmüyor. Risk atmaya gerek yok. Çalabiliriz aslında da sıkıntıya düşersek öyle yaparız onu. Şimdi haritayı okuyoruz. Evet, bunun zulası var. Ee, şurayı kazarsak hırsızın zulasına ulaşıyoruz. Etraftan çaldıklarını oraya gömmüş şerefsiz. Buradan güzel şeyler çıkabiliyor bu arada. Zırh falan. Biraz da şansa bağlı. O güzel yemek çıktı. Para da çıktı. Bunlar e, sınırsız olduğu için, bozulma sıkıntısı olmadığı için bunlar değerli. Oyunun başında. Paramızı da alalım. Şunu da kıralım. Hmm, şunu at. Ya da dur ya. Bunları bir pişir. Ee, bunu nasıl olsa buluruz. Bu önemli değil. Bunların hepsini alsaydık ya.
Baltanın birini alayım ya. Bunu evimize stoklayalım. Konserve ya. Oyunda konserve var. Bunu da şuraya bir yere koyalım. Yani yemek sıkıntısı çekeceğimizi zannetmiyorum da yine de işimizi garantiye alalım. Bu şapkayı da şuraya koyalım. Şunu pişir. Tamamdır. Şimdi şu harabelere mi girsek önce? Hmm. Şuradaki Bishop mu, Knight mı? Onu keselim olmazsa. Ondan bir gear düşüreceğiz. Onunla da buzdolabı yaparız. Dediğim gibi oyunun başında sizde çıkmayabilir bu. Şans işi biraz. Yani ikinci köyde e, traderlarda var. Mağazalarda var. İkinci köye de gideceğiz zaten. Bu arada bu sineklerden şey düşüyor. Light bulb düşüyor. Hani normal dostlarda mağaralarda topladığımız ışık küreleri var ya. Tabii hepsinden düşmüyor. Biraz zor düşüyor. Ah pardon canım. Sorry. <laughs> Yanlışlıkla vurdum. Ee, kaskımız yüzde altmış üç. Ee, harabenin birine girelim olmaz. Hem göstermek açısından. Harabelerde güzel şeyler çıkıyor. Şuradan hem birazcık daha sap saman toplayalım. Böyle. Eski mod olduğu için e, üstüne tıklayıp da e, çoklu seçme yapmıyor yani. Şöyle yaparsak öyle. Bayağı eski, ilk çıktığı zamanlar. Bilmiyorum bunun versiyon ikisi çıktı mı? Hiç bakmadım yani. Evet, önce sola gidiyoruz.
Bir dakika. Bu arkadaşı yanımıza mı alsak ya? Ya da gerek yok ya. Yarasaları bir keselim. Hadi getireyim ya. Gariban kalmasın orada. Al canım. Gel bizimle. Heh. Şimdi şunları kıralım. Bunlardan bazen gem çıkıyor. Değerli şeyler çıkabiliyor. Nadir de olsa. Leeds'e gerek yok. Living log çıktı. Güzel. Bambu çıktı. Silk çıktı. Ee, Silk de kazı şey yapacağız. Bulacağız. O gorillerin olduğu yerde e, üzerinde silk olan şey var. Ağaçlar var. Onları keseceğiz. Onlardan elde edebiliriz. Böyle birazcık daha toplayayım. Ok işaretiyle gösteriyor zaten gideceğimiz yeri. Oo, güzel. Bir tane şey bulduk. Totem bulduk. Tuzaklar da var burada. Bir daha tuzak denk gelmedi şansımıza. Buradaki harabelerde daha az oda var. O köye giden e, ya da bir tane daha var boss'a giden. Onlar, onlardaki oda sayısı daha fazla. Bu arada güzel bir oda bulduk. üç tane totem var. Oh. Köp köpekçik gelmedi. Bunları şöyle vurup kaçacağız. Kuyruğunla vurarsa e, yani kuyruğunla vurduğunda şey oluyor. Zehirleniyorsunuz. Ona dikkat edin. O mağazada gördüğümüz yeşil şişe var ya. Onu içerseniz öyle gidiyor. Zehriniz yoksa sürekli canınız gidiyor. Bak, oh, iyi yırttım ha. Tamam, birini hallettik.
Evet, çitin düştü. Et düştü. Şu Venom Gland'la o şeyden yapabiliyoruz. Zehrin geçmesi için gerek, gerekli olan e, iksiri yapabiliyoruz. Bunları buraya bırakacağım. Açlığımızı dolduralım. Çitini de sal. Bunları alacağım çünkü bunlar para demek. Tabi bunlar tuzaklı. Şuradan oklar geliyor bak. Striking Carving. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Bir tane daha yapabiliyoruz mu ya? Gerçi yanımıza şey almadık. Iron ore almadık. Neyse, odaları hallettik zaten. altı tane mi? yedi tane oda var. üç, dört, beş, altı tane. Onu da bir ara geldiğimizde alırız. Bal peyniri yanımızda olursa. Bu arada bu kabukları da paraya çevirebiliyoruz. Ee, iyi para ediyor. Sanırım beş oyunç ediyor biri. Yani humus sezonunda uğur böcekleri çıkıyor. Onlardan öldürdüğümüzde bolca kabuk elde edeceğiz. Yani paranın dibine vuracağız yani. Kabukları sata sata. Neredeydi bunu takas ettiğimiz yer? Hemen şurada. otuz oyunç geldi havadan abi. Burasıydı değil mi? Al dayı. Al bakayım. Al şunu da. Bu almıyordu sanırım. Evet şimdi kırk oyunçumuz var. Ne alabiliriz? Bu arada burası banka. Ee, mesela çok fazla oyunç varsa üzerinizde bütünletebiliyorsunuz. yüz, yüz mesela on tane varsa on oyunç tek tek e, centerpiece'e şey yapabiliyorsunuz. Bütünletebiliyorsunuz. Buradan altın da alabilirsiniz on oyunç karşılığında. Burada taş falan var bir oyunç. İşte <clears throat> litre falan var. Bunlara gerek yok. Sana mı veriyorduk ya? Bunu ikinci köydekine veriyoruz galiba.
Bayağıdır oynamadığım için unuttum kimin ne neye veriliyor. Hatta bunun rehberini de yapmıştım. Ee, şeyde var. Steam'de var. Aradan çok uzun zaman geçtiği için insan unutuyor. Evet. Sopa, sopalarımız gelmiş abi. Birini eve koyalım. Hızı mükemmel arttırıyor. yüzde otuz arttırıyor bildiğim kadarıyla. Normal e, koşma asası da yüzde yirmi arttırıyor. Bu çok iyi. Bunun yüzdesi gidiyor tabii kullandıkça. Şimdi gereksizleri bir şöyle bırakalım. Şu an parayla bir işimiz yok. Şu harabeleri bir halledelim olmazsa ya. Ee, şu başlık zırhımız yetmeyebilir. Bir tane daha yapsak iyi olurdu ama kuyruk yok. Ee, şöyle yapacağım. Aklıma bir fikir geldi. Şimdi şu çitinden yapılan bir tane daha zırh var. Bunun yüzdesi, e, o zırhı da şu şapkayla birlikte yapıyoruz. Genelde bunun yüzdesi düştüğünde e, çitin zırh yapıyorum. Onun için e, birazcık çitin bulmamız gerekiyor. E, zırh nasıl yapılıyordu bir dakika, ne istiyordu? Heh, mant mask yapacağız. Bir tane futbol helmet. Beş tane de çitin istiyor. Bunun tabi suite'i de var. Bundan da yapıyoruz da bu birazcık daha kötü sanırım. Böceklerden düşen kabuk var ya. Şey samanların orada çıkan. Gerçi daha çıkmadı şimdiye kadar da. Bu arada benim söylediğim pençe ağaçlarından yapılan silah bu. Bunu da yapabilirsiniz. Eğer e, metal bulursanız bu sandıklardan da çıkıyor. Hani hırsız, hırsızın zulasını açmıştık ya. Bu metal de çıkabiliyor. Gardiyan elindeki silahtan da yapabilirsiniz. Şimdi beş tane çitin lazım. Şuradaki böcekleri avlayacağız. Harabelere sağlam girelim de. Şimdi şu arkadaşı bir halledelim.
Bunu öldürmek için şöyle sıkıştırabilirsiniz. Yani yavaş karakter olduğunda buna yetişebiliyorum da. Bu sarı alanda daha çok böcek bulacağıma inanıyorum. Bakalım burada daha fazla olması lazım. Genelde burada çıkıyorlar. Bu arada şöyle şeyler var. Ee, dünyayı resetlemek için bu şeyleri topluyorsunuz. Ee, hani yeni bir dünya oluşturmak için. Onu şimdi yapmayacağız. Gerçi bu dünyayı resetlemeyeceğim. Ee, yani diğer dünyalara da geçeceğiz. İşte normal Don't Starve dünyasına da geçeceğiz. Range of Giants'a. Ee, Shipwreck'te geçer miyim bilmiyorum. Ya da ayrı bir seri mi yapsak onu? Yani buradan oraya atlayabiliyoruz. Ya da öyle yaparız ya. Ayrıca bir seri, bilmiyorum, yorumlara yazarsınız. Yani sıfırdan Shipwreck mi baş, başlayalım yoksa bu karakterle buradan oraya mı gidelim? Yazın. Hmm, bir dakika. Hiç böcek yok etrafta ya. Tezek yığını da mı yok? Ha, şu sarı yerde, sarı alanda illaki buluruz. Senin tüylerin mi çıktı? Gel bakayım buraya. Bunu kesinlikle öldürmeyin. Bayağı değerli yaratık. Buna kurbağalar falan da saldırıyor sanırım. Aman ha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu hindiden birazcık daha akıllı. Neyse ya, bırakalım bari. Çok hızlı kaçıyor. Şu ufak altın tozları vardı. Ee, hani söylemiştim ya. Bu yaratığa verirsek bize altın tükürüyor. Yani ne kadar yararlı olur bilmiyorum. Altını istediğimiz zaman buluyoruz zaten. Bu arada kurbağayı öldürmüş. Bunu yerseniz zehirlenebilirsiniz. Onun için yemiyoruz. Bunu sana vereyim bakayım zehirlenecek mi? <laughs> Zehirlendi. Yapacak bir şey yok. Şimdi şu bok böceklerinden bulacağız da.
Türlü çıkmadı karşımıza. Çitin, şu çitini sadece böceklerden değil şuradaki karıncalardan da elde edebiliriz ama onun kesmesi biraz sıkıntılı. Bu arada larvalar başlamış abi. Gördüğünüz gibi. Humus sezonu geldiğinde bunlar larvalarından çıkıyor. Uğur böcekleri. Grup halinde saldırıyor size. Onları öldürmek için de şey yapıyor. Böcek ilacı yapıyorsunuz. Ya da şu alana kaçabilirsiniz. O zehirli alana kaçabilirsiniz. Orada hepsi ölüyor. Bunu yapacağız zaten. Şimdi lan bir böcek bulamadık ya. Buradan birazcık daha yemek toplayalım. Şu can dolduranları toplamıyorum. Fark ettiyseniz canımız full olduğu için. Sıkıştığımızda toplayacağız. Buraya girmiş miydik ya? Vampir yarasa varmış mağarada. Bunlar normal yarasadan iki kat güçlü. Yani normal Don't Starve'da da var ya mağaradaki yarasalar. Onlardan kat kat güçlü. Hmm. Şu sarı yeri açalım olmazsa. Burada bir sürü tezek yığını bulacağız büyük ihtimal. Oradan çıkartırız ya. Bu sarmaşıklara falan dikkat ediyoruz. Bu arada on iki ya da on üç günde bir dev kuş geliyor. Ee, sizi yuvasına kaçırıyor. Onu, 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 oraya da gideceğiz. Yani o, o kuştan kaç, kaçmak, yani kaçmayın. Yani il-, en azından ilkinde kaçmayın. Sizi yuvasına götürsün. Orada şey bulacağız. Ee, bu oyundaki Chester'ı bulacağız, yani yumurtasını. Ya on üçte ya on dörtte bilmiyorum. Hatırladığım kadarıyla. Şurayı bir açalım komple. Heh, bir tane bulduk. Gel bakayım. Et düşürdü. Tezekleri alsam mı acaba ya?
Neyse alayım bari. Ah. Gel bakayım. Şansımıza da hep et düşüyor anasını satayım. Ne kadar bal, balsızız ya. Aha bir tane daha şey geldi. Neydi bunun adı ya? Ha, dilimin ucunda ama söyleyemiyorum. Piga Hawk. Şu tarlalardan beş altı tane yaparız abi en azından. Ha, bir tane daha gel bakayım. Heh, bir tane çıktı. Evet, bir tane daha harabe bulduk. Çok iyi. Ya bu harabelerde gizli odalar da oluyor. Bazen Twisted Armor, Twisted işte e, silahı, ne bileyim güzel şeyler çıkıyor. Amulet falan. Yani onun için önemli. Şuraya bir ateş yakalım da karnımızı bir doyuralım. Bu arada bu solucanla şeyi yem, pişirip yemiyorum. Ee, yani hadi birazcık açlık dolduruyor da akıl sağlığıdır, candır, onları düşürüyor. Onun için gerek yok.